AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık, Gemlik'te temeli atılan yerli ve milli otomobil fabrikasının şehre önemli katkılar sağlayacağına dikkat çekti. Işık, Gemlik teknoloji ve üretim üssü olacak, fabrikada 4000'den fazla kişi istihdam edilecek dedi.
Arkadaşlar,
AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık, partisinden Bursa Milletvekili Refik Özen'le meclise basın toplantısı düzenledi. Türkiye'nin yerli ve milli otomobilinin üretiminin yapılacağı Gemlik'teki fabrikanın temelinin atıldığını hatırlatan Işık, Gemlik'in bundan sonra üretim ve teknoloji üssü olacağını vurguladı.
Zeytinin başkenti diye nitelendirdiğimiz Gemlik'te Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Türkiye'nin otomobilinin üretileceği TOGG Mühendislik Tasarım ve Üretim Tesisleri inşaatının temel atma törenini gerçekleştirdik. 18 yıllık AK Parti iktidarı döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uygulanan politikalarla sanayi, teknoloji, milli savunma, sağlık, ulaşım ve tarım gibi alanlar başta olmak üzere ülkemizin kalkınması ve milletimizin refahı için hemen hemen her alanda ciddi yatırımlar yaptık. Gemlik'te 60 yıllık hayaller gerçeğe dönüşecek. Burada inşa edilecek olan sadece bir fabrika değildir. Burası aynı zamanda bir üretim ve teknoloji üssü de olacaktır. İlk aracımız 2022 yılı son çeyreğinde banttan inmiş olacak. Üretime geçtikten 3 yıl sonra binek otomobil segmentinde de yüksek yerlilik oranı ile üretilen tek marka Türkiye otomobili olacak. Fabrika alanında 4000 üzerinde vatandaşımız nitelikli iş imkanı bulmuş olacak.